Yok la, balık yok.
Yok mu?
Geliyor geliyor, çek çek.
Çekiyorum.
He he.
He la, geliyor, var onda balık.
Çek çek.
Orta niye soktun lan?
Aha.
Dur bırak.
Orta sokturma işte, çek.
Çekiyor mu?
Dur dur, çekme çekme.
Geldi, çek.
Geldi geldi.
Beni de çek.
Büyük mü lan?
Oho.
Büyüdü.
Çek beni de çek lan.
Ya.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Bunu kızartak da yiyik mi?
İsrail ama la.
Çıkart lan.
Çıkar lan şunu.
İsrail mi lan o?
İsrail'e.
İsrail mi?
He.
İsrail de atmıyor.
Yok la yok. İlk balığın zevkini yaşadık.
Rastgele.
Tamam dur. Atla at.
Biraz sessiz olan yeter. Duydunuz mu?
İsrail mi ha? Bak hele bir Abdurrahman.
He he, İsrail.
Şey Ahmet. Balık iyi ama la.
Ya biraz sessiz konuşun lan.
Büyük ya.
Biraz sessiz konuşun da balık tutun. Bakayım ne yapıyor?
Ahacık. Bunu nasıl alacak Ahmet?
İsrail mi la?
Bir bakayım.
Ahacık.
İsrail ne ya?
İsrail. Hani bıyığı ne yok? Nasıl alacağına bak ha.
Allah Allah.
İsrail baba. Bıyığı ne yok.
Şöyle tutacaksın.
Ağzında yırtılmış bak. Yırtılmak üzereymiş.
He tamam.
Şurada oynattı ya.
Şöyle yapacaksın. Çek bakayım şöyle.
Ha.
Fotoğraf da çekeyim.
Aa.
Tamam, kapatıyorum videoyu.
At, hadi.